Namazı bozan şeyler nelerdir? Namazda konuşmak. Namazdayken bir şey yiyip içmek. Namazda kahkaha atmadan sessizce gülmek. Namazda sesli gülmek, namazla birlikte abdesti de bozar. Kıbleden yönümüzü çevirmek. Dünyaya ait bir işi hatırlayarak sesli sesli ağlamak. Öksürüğü yokken zorla öksürmeye çalışmak, boğazı hırıldatmak. Ayeti yanlış okuyarak manasını bozmak. İmama uymuş bir kimsenin namazının bir rüknünün tamamını imamdan önce yapması. Mesela imamdan önce rüküya gidip yine imamdan önce rükûdan doğrulması gibi. Böyle yapan kimsenin namazı bozulmuş olur. Namazdayken abdesti bozulmak. Namazda uyumak.